O yüzden ben resminizi yapıncaya kadar hiçbir yere kıpırdamayacaksınız.
Ben siz ne diyorsanız harfi harfine yapacağım.
Ben büyük sandalyeyi getireyim.
Evet, getir.
Hayır dur bekle. Onun yanında ayakta durun. Ve siz de yüzünüzü az şöyle çevirin.
Böyle mi?
Biraz daha.
Böyle mi?
Evet, biraz daha. Aa, bu harika. Ve siz elinizi omzuna koyun ve öyle kalın.
Ne yapıyorsun Şankar? Affedersiniz, affedersiniz.
Yüzünüzü şöyle çevirin. Evet, biraz daha. İşte bu güzel. İşte şimdi resminizi yapabilirim.
Bay Mahan, siz resminizi yapın. Ben gidiyorum.
Bay Mahan, resminizi yapmanız ne kadar sürer acaba? Hayır hayır, sıcak ya, o yüzden yoruldum da biraz tabii.
O kadar terledim ki her yerim kaşınıyor. İzin verirseniz kendimi kaşıyabilir miyim acaba?
İyi tamam, resim falan yapmıyorum.
Hayır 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 hayır. Affedersiniz, affedersiniz. Şankar, kendini biraz kontrol eder misin lütfen? Siz bizim resmimizi rahatça yapın lütfen. Yapın siz yapın, biz kıpırdamıyoruz.
Ah, tanrım, tanrım, tanrım.
Köyden arıyorlar. Birazdan dönerim.
Aa, iyi, biz de biraz dinleniriz.
Hayır, kıpırdamak yok. Yoksa yakaladığım ilham...
Kaçar tabii, kaçar tabii. <laughs> Yok yok, biz kıpırdamayız. Siz telefonunuza bakın, biz hiç kıpırdamayacağız.
Alo?
Şada, bu resim biter mi bilmem ama böyle dura dura bizim heykel olacağımız kesin. Akıllı sensin, bir şeyler düşün.
Aa, ne yapsam?
Vi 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 vi. Biraz buraya gelsene.
Vir oğlum baksana. Canım, annenin şu anda çok burnu kaşınıyor. Yardım eder misin? Hadi burnunu kaşıyıver annen.
Elin yok mu senin? Kendin kaşısana.
Sana dediğimi yapsana. Lütfen biraz kaşı oğlum. Artık dayanamıyorum. Şurası. Aa, biraz daha, biraz daha. Aa, çok rahatladım. Şimdi biraz da boynumu kaşı oğlum.
Canım, ben de senin teyzenim, düşmanın değilim ya. Benim burnumu da kaşır mısın rica etsem?
Elin yok mu senin? Kendin kaşısana. İçeride harika bir oyun başlayacak. Ben onu izleyeceğim.
Ne? Ne oyunu bu Vir?
Thapki teyze Tina ve Bunny'e bir oyun oynatacak. Çoktan başlamıştır zaten. Ben gidip izleyeyim. Görüşürüz.
Vir, Vir, Vir! Şankar, ne oyunu bu böyle? Thapki yine bir işler çeviriyor galiba. Bizim içeri gitmemiz lazım.
Ama nasıl? Bu huysuz ressam resmi bırakırsa ya Vasu anne? Şimdi nasıl içeri gireceğiz?
Doğru. O yaşlı kadını kandırmak pek kolay değil. Eğer anlarsa her şey birbirine girer. Ne yapsak? Şankar, bir fikrim var.
Evet. Nedir?